Arkadaşlar bugün beraber Minecraft dondurması deneyeceğiz. Hem de Legendary dur. Da açıyorum. Allah. Legendary yazıyordu ya. Kitap. Aha. Tadına bakıyorum. Yani üstünün fıstıkımsı bir tadı var. Ortasına bakıyorum. Şöyle ısırdım. Ortası normal. Çikolatalı. Şimdi altına bakacağız. Hmm. Altı çok güzel. Oha. Altı çok güzel lan. Bak size bir şey vereceğim. Eh. Hmm. Eh, bak. Toplar var ya. Toplardan çıkardım. Güzel. En beğendiğim yer en altı oldu. Yok çimen tadı da yok. Kakao tadı da yok. Ya öyle şey yok. Çimen tadı koyulur mu oğlum bu çikolata? O zaman altı direkt çiğneyemezdik ki bedrock. Bu ar çok soğuk, ısıramıyorum. Altı aşırı güzel. Bu arada ilk defa <laughs> deniyorum. Üstünü bir komple yiyeceğim. Şöyle. Bayağı bir yedim. <laughs> Ses duyuluyor musun? Hı. Normal çikolata. Şimdi şurayı yiyeceğim. Çikolata yiyeceğim. Yedim. Altı böyle saklayınca altı çok güzel oluyor ya. Dur yiyeceğim. Şurayı da böyle yapayım.
Ve son lokma. Evet. Bu arada çubuğunda bedava falan yazmıyor. Hatta şöyle göstereyim çubuğunu. Bu çubuğu. Hadi görüşürüz.